Sıtma nedir? Sıtma, Plasmodium cinsi bir parazitten kaynaklanan anofel cinsi dişi sivrisineklerin ısırması sonucu insanlara bulaşan bir hastalıktır. Sivrisinek sıtma hastası birini ısırdığında parazitler kan yoluyla sivrisineğe geçer. Sivrisinek sağlıklı birini ısırdığında parazitleri ona bulaştırır. Parazitler önce karaciğere gider, oradan kan dolaşımına katılır. Bu sırada hastalığın belirtileri başlar. Ateş, baş ağrısı, karın ağrısı, halsizlik, kalp atış hızının artması hastalığın genel belirtileridir. Dünyada her yıl yaklaşık 500 bin kişi sıtma nedeniyle hayatını kaybetmektedir. Sıtma için en büyük risk faktörü Afrika, Güney ve Güneydoğu Asya, Pasifik Adaları, Orta ve Güney Amerika'da yaşamak, bu bölgelere seyahat etmektir. Ülkemizde de yurt dışı kaynaklı sıtma vakaları görülmektedir. Aşısı olmayan bu hastalık için kişisel korunma tedbirleri alınması önemlidir. Bu bölgelere seyahat edildiğinde sivrisinek ısırıklarından korunmak için kolları ve bacakları kapatan kıyafetler giyilmesi, konaklama amacıyla pencerelerinde sineklik olan yerlerin tercih edilmesi, cilde Sağlık Bakanlığı onaylı sinek kovucuların uygulanması, zamanı, süresi ve dozu hekim tarafından önerilen sıtmadan koruyucu ilaçların kullanılması gibi tedbirler alınabilir.